Verilen destek ve tabii ki sadece Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la C H P lideri ve Millet İttifakı'nın ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun imzalarını içeren bu mutabakat, ortaya konan yol haritası, burada kullanılan dil veya Ümit Özdağ'ın ben İçişleri Bakanı olarak göndereceğim sözleri, yani bir İçişleri Bakanlığı veyahut da başka kabinede başka bir görev sözü verildi mi tartışmasına acaba nasıl bakıyor Millet İttifakı? İlk değerlendirme İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den geldi. Zaten biz Kılıçdaroğlu'nu yetkilendirmiştik. Kendisi istediği gibi mutabakata imza atabilir. Hayırlı olsun. Özdağ da eğer böyle bir takdirde bulunuyorsa Sayın Kılıçdaroğlu, buna da saygı duyarım dedi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemesine ilişkin ilk açıklama geldi. Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Özdağ'ın imzasının olduğu bir metin yayınlandı. O metinde bizleri rahatsız edecek bir şey yok dedi Akşener, ama iki siyasi partinin genel başkanları olarak yayımlandı bunlar. Zafer Partisi ve C H P liderleri imza attı. Millet İttifakı'nın ortaya koyduğu çeşitli mutabakat metinleri var. Onlarla ters düşen bir maddede yok bunun içinde. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yetkisi vardı. O yetkiyi yerine getirdi, hayırlı uğurlu olsun dedi. Meral Akşener, Zafer Partisi'ne bakanlık sözü verildiği iddiası konusundaysa herhangi bir yorumum yok dedi. Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak bakanlık konusunu biz henüz hiçbir şekilde konuşmadık diyen Akşener, hemen ardından da Ümit Özdağ'ın olası İçişleri Bakanlığı'na itirazları olmayacağı mesajını da verdi. Bakanlık meselesini konuşmadık ama bildiğim bir şey var. Seçimlere biz iki ayrı parti olarak girdik. Alınan oy ve milletvekili sayısına göre önce C H P sonra İYİ Parti seçimden sonra bu konuda görevlendirmeler yapabilecek dedi. Dolayısıyla C H P Genel Başkanı'nın ve parti kurullarının vereceği bir karardır. İçişleri Bakanlığı üzerinden Sayın Özdağ öyle bir görevlendirme Sayın Kılıçdaroğlu tarafından başından itibaren yapılmışsa ben ona da saygı duyarım dedi.